Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir komut videosuyla karşınızdayım. Uzun süredir video atmıyordum öncelikle. O yüzden yeni bir komut videosu geldim. Bu komutları hepsini kendim yaptım. Ve eşyalarım var. Şimdi deniyoruz. Bakın bu yamultuyor. ArcherLegend 1545'in üstünde deniyorum bu arada. Şu an kendisi AFK. Şu an bu düzeltme. Bu da yamultma. Hepsini kendim yaptım. Bakın yamuluyor. Hareket de edemiyor. Şu an hareket edemiyor. Düzeltiyorum. Düzeldi. Şu an hareket edemiyor. Bakın. Hareket edebiliyor. Bir de meteor var. Biraz uzaklaşalım. Bu bayağı hasar vuruyor. Bakın hasar göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı vuruyor. Bir de benim ultim var. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, ultim buydu. Şimdi bir de kendimi uçurma var. Uçurabiliyorum şöyle. Ay pardon. Bu da kendi İşte kendime iki tane eşyam var. Uçurma ve şimşek. Bir de ArcherLegend 1545'e şimşek var. Bir de ArcherLegend 1545 uçurma var. Uçurabiliyorum. Kendisi uçuruyor. Böyleydi. Bir daha yamultalım istiyorsanız. Çok güzel çünkü ben bunu çok seviyorum. Komutları istiyorsanız 50 abone lazım. 50 abone. 150 abone olmam lazım toplam. Ama 50 abone 50 abone de olur. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve şimdi ArcherLegend 1545 oyuna getiriyorum. Bir dakika beklersiniz. Evet arkadaşlar, ArcherLegend 1545 getirdim. Merhaba Archer.
İyiyim TheDarkFox1545.
Ne yapıyorsun ya sen?
Ya Şaka. Şaka yaptım.
Al sana şaka dostum.
Şaka mı?
Hareket et bakayım, hareket edebiliyor mu?
Edemiyorum. Aa, böyle edebiliyorum ama. Yani
Gidemiyor mu öbür türlü? Bir git bakayım zıplamada.
yok.
Ha.
Ama böyle gidebilirim, kaçabilirim.
Tamam düzelteyim. Al gidebilirsin şimdi.
Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun?
Canın az mı? Azalıyor mu?
Azalıyor. Şu anda canım fena gidiyor.
Bir de 23 oldu.
Ya sen de uçarsın ha.
Evet arkadaşlar, bu komutları istiyorsunuz ama bayağı bir komutlar lazım.
Kendimi uçuruyorum ben. Yukarıdayım.
Tamam, bir dakika. Şimdi bu komutları istiyorsanız komutlar uzun, bence yazabilirsiniz. Eğer 50 abone olursa, 50 abone daha abone olursanız, 50 abone daha gelirse, şu an 68 aboneyim. Eğer kaç oluyor? 118 abone olursam size bu komutları vereceğim. Direkt 100 abone olursam, hadi 100 abone olsun. 100 abone olursak size bu komutları vereceğim. Bakın mesela bu şey acele gidiyormuş gibi bir şey. Örs vardı, bunu kaldırdım ama var, ama çalışıyor hala. Acele gidiyormuş gibi neredesin? Örs envanterim çok fazla
Evimdeyim.
dışarı gelir misin? Çok fazla envanterde yer olmadığı için arkaya koydum Örs'ü. Gel. Dur bakayım.
Eşyamı görmek ister misin?
Böyle örs yağdırıyor işte. Evet arkadaşlar, böyleydi. Eğer dediğim gibi istiyorsanız 100 abone de vereceğim komutlarını. Ama gördüğünüz gibi bir sürü komut var.
Bana baksana be cüce.
Ha, kendi modlarını şey yapıyor değil mi? Sen anca hazır aldım ama benimkileri kendim yaptım.
Hazır alırım.
Ben kendim yaptım.
Ben AFK'yım.
Evet arkadaşlar, şöyleydi. Bu komutlar için bunlar lazım ve kendime nitroksin yaptım. Bakalım mı? Bakın arkadaşlar, şöyle hız, kuvvet veriyor. Bence gayet güzel.
Böyleydi. Eğer 100 abone olursak komutları vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.